Yaz aylarında Çobankaya'daki bu camiye geldiğimizde bu kapının altından geçiyorduk. Kar seviyesi resmi verilere göre iki elli beş. Bugün kapının <laughs> üzerinden geçmek durumunda kalacağız. Camiye ulaşmak oldukça zor. Şadırvan karlar altında kalmış. Şurada oyuncakları gösterirsek kameraman arkadaş. Oyuncakların tavan kısmı karın altında. Yazın aynı yerden yine çekeceğiz inşallah. Uludağ'da Bakacak yolundayız. Kar kalınlığı resmi rakamlara göre iki elli beş gözüküyor ama trafik tabelalarını görüyorsunuz. Tamamen gömülmüş durumda. Bu tabelanın ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Evet, biraz daha kazmamız lazım. Evet, şu anda ooo! Evet, <laughs> yumuşak kara denk geldik. Burası sıkışmamış. Aşağıya doğru gidiyorum. Sonra benim arama kurtarma ekipleri aşağıdan çıkarmaya uğraşmasınlar. Kameraman yardım et kameraman. Neyse, kurtardık. Hava eksi altı dereceyi gösteriyor. Bakmayın siz benim kısa kollu durduğumu. Yürüyüşten dolayı terliyoruz. Yazın aynı yerlerde çekildiğimizde karın kalınlığını daha iyi hissedeceksiniz. Bakacak'tayız. Yazın buradan geldiğimizde Bursa'yı izliyoruz. Bugün bulutların üzerinde olduğumuz için Bursa'yı göremiyoruz. Ama muhteşem bir manzara. Ağaçlar, kar. Burası seyir yerinde görüyorsunuz. Sadece kenarlar delik olduğu için karlar dökülmüş. Yoksa karın kalınlığını hissetmek mümkün.
Ahmet Bey, bu arada niye kısa kollu olduğunuzu anlayamadık yalnız.
Eksi altı derece bize hararet yapıyor.
Bunun hakkı.
Minimum değerlerimiz, kan değerlerimiz tavan olduğu için.
Şeker bin beş yüz, kolesterol üç bin beş yüz.
Sabahleyin de beyin
O yüzden sabah da tahinli pide yiyince tahin ateş aldı şu anda. Onun harareti de var haliyle.
Bursa açılıyor bak. Bursa açılıyor ya.
Bursa ilerleyen saatlerde açılırsa dönüşte kampımızdan sonra tekrar size görüntüleri ulaştırmaya çalışacağız.
Ayıpınar'ına ineceğiz.
Ayıpınarı'na ulaşmış bulunuyoruz.
Aman.
Eski kamp bölgemiz burası.
Devrilecek.
Karın üstünde iki elli beş karın üstünde ateşi yakmayı başardık. Bu konuda özellikle emeği geçen arkadaşlara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tabii iki metre karın üstünde olduğumuz için ateş yandıkça aşağı doğru gidiyor. Köftelerimiz var. Bunları görüntülere belki hani canı isteyen olur diye dağda görüntüleri size sunmayabiliriz ama
Ayağına kaçırsın.
Ee, biraz sonra bunları ateş aşağı gidince kuyu kebabı şeklinde yapacağız. Bana doksan dokuz tane mi almışsınız Ali Hocam?
Kuyu kebabı.
yüz köfte yüz.
yüz köfte benim. Tamam, arkadaşlara da üçer tane veririz.
İki kangal sucuk hocam.
Tamam, yok ben...
E, Ahmet hocam onu öyle bir kişi tutup bir kişi kesmiyor. Hepsini tek kişi yapıyor.
Yiğit ormancılar böyle yapıyor. Kar şartlarında.
Alayım mı?
Evet, ilk ateşimiz, sönen ateşimiz, kuyumuz, ateş kuyumuz.
Senin ciğerler iyi o zaman Hasan abi. Egzersizli senin ciğerler.
Bazı arkadaşların hatası üzerinden e, güzelim çayı ateşin üzerine döktüler ve şimdi yeniden yakmaya çalışıyoruz.
Hocam az önce güzel deyip aşağıda söylüyordun.
Evet.
Burada burada.
İskeçeli Körük Hasan'dan şimdi ateşe takviye.
Takmadım. Kar olmasın diye aldım. Kara koymuştum. Al.
Üfle üfle.
Al. Soğuk.
Eldiven var.
Yok var ya.
Al. Kardaysa ıslanmasın diye aldım.
Adamda ne ne ciğer var be.
Adam mühendis değil aynı zamanda şey, körük uzmanı, ateş uzmanı.
Hasan yeter dostum.
Köfteleri şurada pişirebiliriz.
Şu alttakiler de <laughs>
Bakın arkadaşlar, bu sefer çayı devirip de şey yapmayın.
Ya bu kadar üflediğin zaman ne olacağını da biliriz yani. Alkaloz oluşuyor kanında.
Yani.
Yılda bir sefer olur. <laughs> Yılda bir sefer üflüyoruz ya.
Ya ha?
Şu köftelerimi, köftelerimizi de görüntüye alalım.
A- alkaloz oluşuyor. Alkaloz oluşunca da şey oluyor.
Köftelerimiz hazır bekliyor karda.
Ha.
Aynı yerlerde yaz videolarında görüşmek üzere.